Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümü izlemediyseniz hemen izleyin. Önceki bölümden devam ediyoruz çünkü evet. Antar envantere var. Doğru düzgün şeylerle dolduralım. Tamam. Tamam. Şu da gitsin. Oğlum ne ara? Gece oldu değil mi lan? Bunu da kaldıralım. Ya taş kazmayla hiçbir şey kazmadık ama. Biliyor musun? Ona çok şaşırdım. Şimdi kazdık ama. Biraz sesini açalım hadi. Tamam. Ama şu an rahatız. Şu anlık rahatız sayıyorum. Oha yakınımda koyun var. Ha ben koyunumu hallettim kardeş. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet buradaki tahtaları toplamamız lazımdı. Diyeceğim de beyler. Yatağı toplamadık. Hop zıpla. Şu an yemek erzağımız da. Yemeğe ihtiyacımız da yok. O taraftan iyi ama. İnelim bas gaza. En sevmediğim ormanlara. Allah. Ay bir şey oldu sandım. Baksana şu yemeğe ya. 13 tane büftek. Hop. Evet. Karşıya geçtik. Hop hop. Hop hop hop. Ya bu ormanları istemiyorum beyler ya. Oğlum bal kabağını ben neden kılıcımla kırdım? Hiç fikrim yok ama.
Kabağını kafama takacağım. Tamam lan. Neyse. Şöyle. Devam edelim yolumuza. Ben neden bu kadar çıkıyorum ya? Herhalde şey yaptım. Aha inek. Asla inek. Hayır ben. Ne haber inekçik? Gene aldım. Kelleni alırım inek. O tohum ne alaka? Çok enteresan. Mantar. Mantar çorbası yapabiliriz ha, gerek yok. Koş koş koş. Oha. Vursam mı lan? Hayır, vurmayacağım. Riske girmeyeceğim. Yavaştan gece oluyor, ne yapsak? Tamam. Batıyor. Batıyor. Veya sandım buraya. Hemen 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 hemen. 10 tane şeyim var. 1 2 3 4 5. Hayır ya. Oh. Uyuyalım hemen. Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Yemeğimi yiyeceğim. Tamam. Hepsini toplayacağım. İyi, fırınları falan almadım, gerek yok diye. Koymadım yani. Şu an harika ilerliyoruz. Geçenki bölümde de çok güzel iyiydik.
Ben videolardan başka hiç girmiyorum bu arada. Kır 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 kır. Kır. Ayarlardan şey nereden ayarlanıyor ya? Ben onu bilmiyorum. Ya bilenler yoruma yazsın. Eşyalar gitmiyor ya. Koordinatları gösterebilirim. Ama klavye, fare falan. Heh, tamam, konumları gösteriyor. Konumları gösterme burada. Hangi taraflara gitsek eksilerdeyiz şu an. Köy bulsak çok güzel olur ama. 97, 98 oldu. 99 binlerdeyiz şu an. Oh, iki tane inek çıkarmış. Hı. Ama can acıtmadı. Tamam, ben en iyi. Bay bay. Bay bay madencik. Çok derindir kesin bu maden. Hadi çıkalım. Hadi hadi. Allah. Aa, mantar o. Mantar ağacı. Ormanlardan artık bıktım. Orman istemiyorum. Köy istiyorum ben. Herkes köy bulur, bir ben bulamıyorum ya. Hayır daha Minecraft'ı almadan önce bile öbür arkadaşımla oynarken buldu. Harbi ben bulamadım. Ne diyeyim artık. Hemen eşya yapma masasına koyuyoruz. Tekne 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 yapacağız. Hadi hadi hadi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yatağımız yanımızda olsun. Ya tekneler nerede? Ya Doğru. Kalkan yapabiliyoruz. Yapsak mı ya? Normalde ben kullanmıyorum hiç. Bence bir demiri harcamayalım. Tekneyi yapalım hemen. Teknemizi. Yatakla kıran ilk kişiyim ha. Tamam. Şimdi tohumlar yerine bunu. Tahtalar yerine de tekneyi alıyorum. Oho. Uhu. Allah. Çabuk çabuk. Ay çarpacağım çarpacağım çarpacağım. Çarpacağım. Allah. Normalde arkadaşlarımla da oynayacağım. Normalde ekip ileride zaten ekip de kuracağım. Aklıma birkaç kişi geliyor. Kuracağım. İleride yani beni izlerseniz bir ekip bile görebiliriz belki. Yani bu sene için bir yıl falan yani ikna etmeye çalışırım. Zaten anladınız. Bu arada eksilerden çıktık ya. Oğlum niye yer gözüküyor? Baksanıza. Hı. Niye az önce oradan geçemedik biz? Allah Allah. Hadi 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 hadi. Burası yeterlidir. Bak. Kırıl tekne. Bekle ya. Ben neden tekneyi? Güzel cici.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ya ben o bir demirimle bence ben kalkan yapacağım ya. Bir demirle. Ben o bir demirle kalkan yapacağım da. Doğru lan. Hemen ağaç kıralım. Bir ağaç bile yeter. Hemen. Hepsinden dönüştürelim. Ve kalkanımız hayırlı olsun, uğurlu olsun. Evet. Baksanıza. Artık yoldaşım var. Değil mi kalkancı? Kalkan nasıl kullanıyorduk? Eğilerek değil mi? Doğru. Lan! Bunu sorgulamayın. Hemen şuraya güzel bir ev yapacağım. <laughs> Çok küçük olacak ama olsun. Ki hadi oğlum Boral oyuncu. Evet. Şöyle bakın şimdi. Küçük bir ev yapmak istiyorsanız benim önerim böyle olur. Şimdi bunu buraya. Şimdi burayı da kırıyorum. Şimdi envanterimden crafting table'ı alıyorum. Tamam, crafting table'ı buraya koyuyorum. Bunları buraya koyuyorum. Hem burada açabiliyorum hem yatabiliyorum. Öyle bir özellik de var. Allah. Arkadaşlar video bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve